Bang with the O.
I don't give a fuck cause I'm a mask for myself. For myself.
And I'ma fuck with y'all, cuz, cause I want to.
People always told me that I wouldn't do shit. Just another one.
Casino Pro'dan herkese merhaba. Bizim çocuklarla birlikte buradayız. Şimdi e, çocuklar merhaba deyin. <laughs>
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar.
Merhaba. Selamlar herkese.
Evet, şimdi yüz bin T L ile bunu çeviriyoruz. Bize de gerçekten No Limit City'nin de şey olduğunu, e, geri ödeme saatleri olduğunu şey yaptı. İnandırdı yani. Arkadaş sağ olsun. Şimdi bu turlar dönecek. Sonrasında vermezse satın alma yapacağız. Hadi inşallah ver. Ya iki bin liralık da çevriliyor da bu kasamızın gücü yok o kadar. Şu anda bile çatır çatır alıyor. Ha, oyunun sesi kapalı. <laughs> Niye açılmadı lan? Ha, açıldı. Verdi bak, güzel bir para daha aldık. on dokuz bin iki yüz olur olur. Para paradır. Para cebe yakışır. Bora uzat cebine.
<laughs>
Hadi bakalım. yüz altmış lira veriyor. Amına koyayım, sekiz yüz liradan çeviriyoruz. Orospunun evladı.
Çocuklar da diyor abi sen bugünlerde çok küfür etmeye başladın. Türkiye'nin tabiatı küfür etmeye uygun çocuklar.
Maalesef öyle abi.
Evet.
Ama eskiden bu kadar küfür etmiyorduk abi.
Evet. Ha dur, bir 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 oldu kasa. Satın alalım. Dırırıt. Şimdi ne satın alacağız? Bir dakika. Bu bu ya da bu diyor. O gelirse kırk beş bin lira, o gelirse seksen altı bin lira, o gelirse üç yüz yetmiş iki bin lira. dokuzda bir oran. Girerim lan ben o orana. Süper iniyor mu şimdi? Ananı sikeyim ya. Aha süper. <laughs>
<laughs>
Ooo, ananı sikeyim. Uf, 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 uf. Bir dakika.
Ağzından bal damlıyor abi.
Allah dur. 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 Ananı <laughs> anamına koydum. Harbiden çocuğun dediği gibi lan R T P saatleri var. Oy. Durun. Relaxing. Bir sigara yakayım. Olur mu?
Tamam abi.
Hadi bak. Oy. Bağıramıyorum. Saat yukarıda yazıyor bak. Sol yukarıda yazıyor saat. Görüyorsunuz. Sol. Burada yazıyor saat. <laughs> Bağıramıyorum yani. Çok fazla da bağıramıyorum. Bir de T L'nin değeri çok düştü. Bağırılacak rakam var. Bağırılmayacak rakam var artık. Oy, bunu da aldık. Oy. Çok iyi. İki tane X V geliyor. Bak iki tane X V geliyor. Dükkanı kapatıyoruz bak. Hadi amına koyayım ha. Ha? Ha? Şova baksın. Bora. <laughs> Oy. Bora daha gidiyor.
Gitsin abi gitsin, durmasın hiç.
Durmasın durmasın. Devam devam ki. Devam ki. Daha devam devam. yüz K attı lan. Harbiden bu R T P süreleri neymiş böyle ya? Aha daha atıyor. Daha atıyor. Yürüyor. Yürüyor.
yüz otuz üç bin T L. Tek spinde. Aha! X-Ray geldi. Aha kadın geldi. Onu sikeyim. Yıkacağım ortalığı, dur. <laughs> Akıyor akıyor. Çantaları getir Bora.
Çantalar hazır abi.
Oy yüz elli bir, on on iki yüz seksen iki. Bir tane daha gelirse, bir tane daha ortaya gelirse. Neler oluyor biliyor musun sen? Şuraya bir tane daha X. Hadi lan. Oy. Geldi geldi. Bak bu da güzel. Abo üç yüz seksen üç kaldık. Hadi be şuraya da gel. Bu da olur. Bu da olur. Bu da çok güzel olur. yüz altmış. Ay beş yüz elli bir kaldı. Hadi lan şuraya da gel lan. Oy, şuraya da gel. Şuraya da gel. Şuraya da gel. Jackpot hadi şuraya da gel. Çok güzel, çok güzel. Oy yedi yüz yetmiş beş kaldı. Lan şuraya gel lan. Gelmedi lan. Olur olur. Ananı sikeyim. <laughs> Koydu çocuğu. Oy. Ne yaptık lan?
Abi neler oluyor ya?
Dur. Bir tane daha. Yeter yeter tamam. Çıkıyorum. Şov oldu şov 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 oldu şov. Tamam mı? <laughs> Harbiden çocuk var ya, efsane var ya. Bütün slotları, R T P sürelerini, her şeyi biliyor lan. Her şeyi biliyor. Güllü var ya, sen adamsın. Öyle adamlar buluyorsun ki bazen. Senin taşşan Rus kızları yesin. Çatır çatır yesin. <laughs> Hepinizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Cansınız. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.